Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Elimize bir adet 17 Pro Max ulaştı. Cihazın ekranı ve de kasası yani tramvay altında kaldığından dolayı bayağı bir perişan durumda şu anda. Şimdi işlemlere başlayacağız. Ekran ve kasa değişimi yapılacak kendisine. Komple kasa değişimi ve de orijinal ekran değişimi yapılacak. Birazdan süreci size aktaracağız. Eğer ki anakartımız sorunsuz ve arızası yoksa bu işlemleri yaparaktan işlemimizi bitireceğiz. Yerimiz Eminönü Tahtakale, Asri İşhanı No 111, DVC GSM. Bütün Apple ve Android telefonlarla ilgileniyoruz. Profesyonel ustamız da burada. Yani her işte elimizden gelir Allah'ın izniyle. Cihazımızı toparladık. Kasa ve ekran takma işlemini gerçekleştirdik. İncelemeler sonrası anakartın sağlam olduğunu gördük. Şu anda anakart testi de yapılacak. Evet, test işlemlerine geçiyoruz 17 Pro Max cihazımızın. Bütün fonksiyonları şu an aktif olarak çalışıyor.